ABD'nin Suriye özel temsilcisi Thomas Barrack bugün ABD Senatosu'na seslenerek Sezar Yasası kapsamındaki yaptırımların kaldırılmasını istedi. Şimdi Thomas Barrack Suriye'yi barışın eksik halkası olarak nitelendirerek bölgenin savaşlardan yeniden yapılanmaya ve uzlaşmaya yöneldiği bu dönemde bu adımın kaçınılmaz olduğunu ifade etti. Ve ABD Senatosu'nun geçtiğimiz haftalarda Suriye'ye yönelik bazı yaptırımları kaldırma yönünde attığı adımı cezalandırmadan ortaklığa geçişin sinyali olarak tanımlayan Barrack, artık 2019'un tecrit edilmiş Suriye'sinden bahsetmiyoruz dedi. Ve Barrack 2019'da kabul edilen Sezar Suriye Sivil Koruma Yasası'nın başlangıçta rejimi cezalandırma amacını taşıdığını ancak bugün yeniden inşa süreci içindeki bir ulusu boğduğunu belirtti ve kongrenin bir sonraki adımı yaptırımların tamamen kaldırılması olmalıdır. Bu ticaretin, yatırımın ve yeniden doğuşun önünü açacaktır dedi ve bölgedeki diplomatik normalleşme sürecine özellikle Suriye, Türkiye, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki yeni ilişkilere dikkat çeken Thomas Barrack, ekonomik canlanmanın aşırılığa karşı en güçlü caydırıcı olduğunu savundu. Ve Thomas Barrack, Sezar'ı yürürlükten kaldırmak geçmişi unutmaktır demek değil, onu yeniden şekillendirmektir dedi. Yani Suriye'de barışın eksik halkasını, işte aynı zamanda bölgenin huzurunu ve ayrıca aşırılığa karşı da en büyük kozumuzun Suriye hükümetini güçlendirmek olduğunu ifade etmeliyim diyor Thomas Barrack ve Şam yönetimine yönelik ABD'nin tüm yaptırımları kaldırması çağrısında bulunuyor aslında. Ve bunu bu açıklamayla aslında gerekçelendirmeye çalışıyor. Şam hükümeti de bugün sürpriz bir karar açıkladı. Suriye'nin seçim komisyonu sözcüsü Nevar Necme X hesabından yapmış olduğu paylaşımda Perşembe günü sabah saat 9'da Rakka ve Haseke vilayetlerinin bazı kısımlarını temsil edecek 3 üyenin Halk Meclisi'ne parlamenter seçilmesi için Resulayn ve Tel Abyad şehirlerinin yanı sıra Şam'daki Halk Meclisi merkezinde sandıklar açılacak dedi. Yani aslında Tel Abyad ve Resulayn'da seçimlerin olacağını duyuruyor Şam hükümeti. Bilindiği üzere bu iki bölge, yani Serekaniye ile Gresip'i her ne kadar Haseke ve Rakka'ya bağlı olsa da 2019 yılından beri Suriye Milli Ordusu'na bağlı grupların kontrolünde ve aslında yapılan istişarelerle burada da seçim kararının alındığını söylüyor Şam hükümeti. Ve ayrıca dünden beri konuşulan şu video ve açıklama. Nedir o video? Şimdi Şam yönetiminin Dubai'deki başkonsolosu Doktor Ziyad Zahrettin Sosyal medya hesabından yayınladığı videoda HTŞ'nin IŞİD ile tam bir işbirliği içinde Süveyda'da gerçekleştirdiği soykırım saldırıları nedeniyle Şam yönetiminden ayrılıyorum çıkışında bulundu. Ve tabi o videosuyla o ifadeleri özellikle Suriye medyasında ve Arap medyasında geniş bir yer edindi. Ancak Suriye yönetiminden şu dakikaya kadar henüz bir açıklama gelmedi. Ama tabi Suriye televizyonu geçmiş olduğu haberde Doktor Ziyad Zahrettin görevinden istifa edemez. Çünkü daha önce zaten Şam hükümeti tarafından görevden alındı ve Şam'a geri çağrıldı. Ancak o geri dönmedi diyor. Ve ayrıca Doktor Ziyad Zahrettin'in bu videoyu yayınladıktan sonra Almanya'ya geçtiği ve Almanya'dan iltica talebinde bulunduğu iddia ediliyor. Bu da Suriye medyasının, özellikle Suriye televizyonunun geçmiş olduğu haber. Bu açıklama ve bu videoya karşılık olarak. Süveyda'da da Dürzilerle Arap aşiretleri arasında esir takası gerçekleşti. Aşiretlerden 34 kişi serbest bırakılırken karşı tarafta, yani Arap aşiretleri de eş zamanlı olarak iki Dürzi'yi salıverdi. Ve bugünün en çok konuşulan aslında haberi uluslararası koalisyon güçleriyle SDG'nin devam eden tatbikatları. Şimdi bugün Suriye İnsan Hakları Gözlemevi geçmiş olduğu haberde diyor ki uluslararası koalisyon güçleri Haseke'nin güney kırsalındaki El Şeddadi üssünde SDG ile ortak askeri tatbikatlar gerçekleştirdi ve tatbikatlar savaş uçakları ile yapılan eğitimleri de içeriyordu. Güçler iki taraf arasındaki koordinasyonu ve hazırlık seviyesini arttırmak amacıyla saatlerce alçak irtifada hava manevraları gerçekleştirdi. Bu şu demek aslında, tamam biliyoruz El Şeddadi'de ve diğer Kasrak üssünde hemen hemen her gün ABD ve SDG arasında bir askeri tatbikat gerçekleştiriliyor. Ancak bu kez gözlemevi diyor ki şimdi savaş uçaklarıyla bu kez bu tatbikatlar gerçekleştirildi ve ABD askerleri yani pilot eğitiyor. SDG'den pilot eğitiyor. Yani savaş uçağı pilotu eğitiyor diyor. SDG'ye bu eğitimi veriyor diyor. Şimdi bu detay özellikle Suriye'yi analiz eden Orta Doğu uzmanları tarafından da epey yazılıp çizildi. Kimisi mümkün değil dedi. Yani hava sahası veya savaş uçağı kontrol etmek gözden kaçırılacak bir detay değildir dedi. Kimileri ABD yine farklı planlar içerisinde dedi. Tartışmalar sürüyor ama gözlemevinin bu haberiyle beraber bazı videolar ve bazı fotoğraflar da paylaşıldı. Bunu da en azından bir dipnot olarak buraya ekleyeyim.
Ve Şeyh Maksud'da iç güvenlik güçlerine ait kontrol noktasına dün akşam saatlerinde kimliği belirsiz kişilerce bir saldırı düzenlendi. Şimdi iç güvenlik güçlerinin konuya dair açıklamasında saldırının sabotaj ve provokasyon amacı taşıdığını ve hedefinin bölgedeki istikrarı bozmak olduğu ifade edildi. Herhangi bir yaralanmanın ve ölümün olmadığının da altı çizildi. Hama kırsalında da mayın patladı. Suriye'nin resmi haber ajansı Sana'ya göre Hama kırsalındaki El Cebin köyünde eski rejim kalıntılarından kalan bir mayın patlaması sonucu aracın geçişi sırasında oluyor bu. 9 sivil yaralanmış durumda. Şunu da vurgulayayım. İsrail ordusu da bir kez daha Lübnan'a saldırdı. Görüntüyü bulmaya çalışıyordum. İsrail ordusu Güney Lübnan'daki Nebatiye bölgesinde Hizbullah'a ait altyapıları hedef aldık dedi ve onlarca hava saldırısı düzenledi bugün akşam saatlerine doğru. İran'da yapmış olduğu açıklamayla, İran Genelkurmay Başkanı yapmış olduğu açıklamayla düşmanın her hareketini yakından izliyoruz. Ordumuz en yüksek alarm seviyesinde kalmalı. İsrail saldırırsa tepkimiz bu kez çok farklı olacak dedi. Ve Hamaney de Donald Trump'a tepki gösterdi. Hamaney Donald Trump'a yapmış olduğu yani X hesabından yapmış olduğu paylaşımda Amerika Başkanı İran'ın nükleer sanayisini yok ettik ve ortadan kaldırdık diye övünüyor. Çok güzel, öyle sanmaya devam et çıkışında bulundu Hamaney. Ve Netanyahu da bugün yeni açıklamalarda bulundu. Suriye'deki Hermon Dağı'nın zirvesine ulaştık ve 7 cephedeki savaşımız sırasında Tahran semalarını kontrol altına aldık. Ve eğer Gazze'deki savaşa, yani Gazze'deki savaşla ilgili konuşuyor. Eğer savaşı durdurma emrine boyun eğseydim İsrail devletinin günleri sayılı olurdu. Evet seçimler olacak. Evet aday olacağım ve evet bir kez daha kazanacağım çıkışında bulundu. Ve Biden'la ilgili söylüyor tabii o sözleri. Biden'ın savaşı bitirmesi yönünde kendisini yaptırımlarla tehdit ettiğini söylüyor Netanyahu. Ancak buna boyun eğmediğini ifade ediyor. Şimdilik gündem aslında bunlarla sınırlı. İlerleyen saatlerde elbette ki gelişmeleri aktarmaya, dilimiz döndükçe yorumlamaya da devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.